Herkese merhaba, ben Özgül, mutfağıma hoş geldiniz. Minik minik doğranmış kuru inciri ve ceviziyle, yumuşacık pamuk gibi dokusuyla, tam dozunda ayarlanmış pişmeyen soğuk şerbetiyle, üzerindeki kremasıyla damak çatlatan bir lezzet incir tatlısı yapıyoruz bugün. Dilerseniz kısaca malzeme listesine bir göz atalım. İncir tatlısının hamuru için gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı toz şeker, 3 adet oda sıcaklığında yumurta, 1 su bardağı ceviz içi, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, göz kararı vanilya özütü, 8-10 adet arası kuru incir. Şerbeti için gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı ılık su 300 mg. Üzeri için 2 paket sıvı krema 400 gram, 2 tatlı kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı toz şeker. Üzerini süslemek için isteğe bağlı hindistan cevizi, kuru incir, antep fıstığı. Kuru incirlerimizi sıcak suyumuzun içinde yaklaşık 10-15 dakika kadar bekletiyoruz. İri olan cevizlerimizi biraz küçültüp kasemizin içine alıyoruz. Sıcak suda bekletmiş olduğumuz kuru incirlerimizin suyunu süzüyoruz. Birkaç tane ayırıyoruz üzerini süslemek için. Diğer kalan yarısını minik minik doğrayıp kasemizin içine alıyoruz. Yumurtamızı, toz şekerimizi ve vanilya özütümüzü kasemizin içine alıyoruz. Krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz. Kabartma tozumuzu unumuzla güzelce karıştırıyoruz. Çırpmamıza devam ediyoruz.
Harcımızın içerisine kuru incirimizi ve cevizimizi de ilave edip kısaca çırpıyoruz. Harcımızı yağlayıp unladığımız kek kalıbımıza güzelce yerleştiriyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 160 derecelik fırında, herkesin fırınında farklıdır, yarım saat kadar pişiriyoruz. 1,5 su bardağı sıcak suyumuzu, yarım su bardağı toz şekerimizi kasemizin içine alıyoruz. Güzelce şekerimiz eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Kekimiz pişene dek bir köşede soğumasını bekliyoruz. Kekimizi kek kalıbından çıkartıyoruz. Altındaki fırın kağıdını da çıkardıktan sonra tekrar kalıbımızın içerisine yerleştiriyoruz. Kürdanla delikler açıp şerbetimizi yavaş yavaş döküyoruz. Buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. Soğuk kremamızı karıştırma kabımıza alıyoruz. Mikserle biraz çırptıktan sonra toz şekerini ve 2 tatlı kaşığı nişastayı ekliyoruz. Kremamız sertleşinceye kadar çırpıyoruz. Türkiye'de yaşayanlar krema sertleştirici yerine nişasta kullanabilirler. Aynı işlemi görüyor. Daha sonra tatlımızın üzerine güzelce yerleştiriyoruz. Süsleyip sunuma hazırlıyoruz.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bu tür videoların daha çok olmasını istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bolca paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.